Merhabalar. Arkadaşlar hoş geldiniz evime. İyisinizdir inşallah. Sizinle günlük fal yorumu yapmaya geldim. Hadi bakalım alalım niyetlerimizi. Neyse halimiz çıksın falımız. Hadi bakalım. Bakın hemen burada. Şurada var ya bakın. Şuralarda bir sürü kısmetleriniz var. İnşallah çok yakın zamanda böyle maddi açılardan çok güzel rahatlamalar yaşayacaksınız. Hadi bakalım. Allah. Kırıyorduk tabağı. <laughs> Evet. Bakın hemen böyle <clears throat> yakında güzel bir rahatlamanız var. O kadar çok yollara gideceksiniz ki o kadar çok yollarınız çıkmış. Hemen şurada bak bir uzun bir telefon görüşmesi. Onun sonrasında 1, 2, 3, 4 tane kısmetler. Bunlar bence toplu toplu paralar olabilir arkadaşlar. 4 parça para gelecek bir yerden elinize geçecek. Hemen burada bakın şurada hemen bir bayan var. Sanki böyle orta boylarda, belki saçları omuz hizasında olabilir. Şimdi onun elinde bir şey var. Yani elinde bir evrak gibi bir şey var sanki. Onu inceler gibi çıkmış. Bakın bu bayan ve bu bayanın kafasının üzerinde biri çıkmış. Bak şimdi birisinden bir yerden beklediği bir evrak var. Bu belki de resmi bir evrak olabilir. Uzun zaman hemen bu çok yakında. Şimdi uzun zamandır beklediği bir evle ilgili problemler var. Şimdi bak böyle belki boşanma aşamasında olan biri olabilir. Şimdi böyle bir birlikteyken alınmış olan bazı mallar vardır. Bunların paylaşımıyla ilgili bazı sıkıntılar olabilir. Ya da ne bileyim anneden babadan dededen kalan bazı yerler olabilir. Bunların yine paylaşımıyla ilgili sıkıntılar olabilir, olmuş olabilir. Şu anda çok güzel bir zamana girmişsin. Bu beklediğin mahkemelerinden beklediğin sonuçların tam da senin istediğin gibi geliyor. Çok güzel rahatlamalar yaşayacaksın. 3-4 parça paralar geçecek eline. Burada bir anahtar çıkmış tam önünde duruyor. Şimdi sen bu mahkeme olaylarını falan kazanıyorsun ya, bak bu altında 1, 1, 2, 3 ya da 4 kişi var. Bunlar birazcık böyle şimdi hem sana kızıyorlar hem de aslında bugüne kadar senin hakkını çok yediklerini biliyorlar. Bak şimdi bu insanlar belki de karşına geçip böyle günah çıkartmak isteyebilirler. Ne bileyim gelir sana işte böyle böyle oldu ya kusura bakma falan. Yani bunları da duyarsan hiç şaşırma. Bak ev çatısını gördün mü? Hemen bir yola çağrılabilirsin. Şimdi sen çok uzun bir yola gideceksin ya da çok uzun bir yoldan geleceksin diyeyim.
Hemen burada <clears throat> şimdi burada sen varsın. Burada bir bayan var. Bu da birazcık toplu bir bayan. Yani senin gibi zayıf değil. Senden biraz daha toplu bir bayan olabilir. Şimdi bu bayanın da omuzlarının üzerinde biraz yükleri var. Bu sanki böyle sizin aranızda bir bağ var. Belki bu senin annen gibi olabilir, kardeşin gibi olabilir. Şimdi aranızda köklü bir bağ çıkmış sizin. Şimdi bu bayanın da omuzlarında bak biraz sorumlulukları var. Bunun da belki de bakmak zorunda olduğu ya da böyle belki sizin bu miras olaylarınız bu bayanın kardeşleri olabilir bunlar. Şimdi bunların da üzülmesini istemiyor ama kendi de üzülmek istemiyor. Fakat bugüne kadar zaten kendisi üzülmüş. Bugüne kadar bu insanlar bunu üzmüşler. Sürekli bu insanların yükünü taşımak zorunda kalmış. Şimdi mutlu olma sırası onda. Evet, hak ettikleri şeyleri de alıyor ama gene de mutlu olmuyor. Şimdi sen de bunu anlamıyorsun. Evet, burada birazcık ufak tefek laflar, sözler çıkmış. Bak burada gene bir ay yıldız çıktı. Devlet kapısından gelecek olan güzel bir haber demek. Şurada gene bak iri yarı birisi var. Karşısında başka iki kişi var. Böyle tam karşılıklı durmuşlar. Bir konu hakkında konuşuyorlar. Bir konu hakkında böyle konuşuyor gibi çıkmışlar. Ama ikisi de aydınlıkta duruyor. Sonra sizin için bir yol çıkmış. Bak bir yola gideceksiniz ama sanki bu yollar şimdi böyle gezmek için, tozmak için yollar ama sanki bu yollar, sen bu yollara istemeye istemeye gideceksin. Belki böyle yola gidebilecek durumun bile yok ama bu yollara <clears throat> gidecek gibi görünmüşsün. Yani birazcık zoraki, zorlama gibi sanki gidiyorsun. Burada, bak şurada gördün mü bak iki kişi. Aralarında aydınlık temiz bir kapı açılıyor. Şimdi bu iki kişi yollarını ayırmışlar. Uzunca bir müddettir, uzun zamandır birbirlerinden ayrılar gibi görünüyor. Bak birisinin yolu bu tarafa, birisinin yolu bu tarafa. Şimdi buradaki bayan yalnız kalmış ama buradaki erkek hayatına belki birini alabilir. Şu an tam belirgin değil. Şu anda görüştüğü bir bayan var ama bunlar hala kopmamışlar birbirlerinden. Aralarında bir bağlantı var. Tam anlamıyla kopulmamış birbirlerinden. Şimdi bu erkeğin hayatına biri girer gibi olmuş ama tam anlamıyla hayatına girmemiş. Yani böyle evlilik anlamında girmemiş. Buradaki bayan yalnız. Buradaki bayanın güzel kısmetleri var. Oğlum ne yaptın? <laughs> Benimkiler geldiler gene yıktılar. Buradaki bayanın güzel kısmetleri çıkmış. Bak böyle maddi açılardan çok güzel rahatlamaları var. Şimdi bu erkek de ayrıldığı zaman belki böyle tazminattı, bir işte nafaka tazminat gibi böyle bir olaylar var. Bunlarda da şanslı çıkmış. Fakat şimdi erkek hem ayrılmıyor bunları alamasın diye. Şimdi boşanma davası durumları var ama ne oraya giriyor ne bundan ayrılıyor ama başkalarıyla da görüşüyor gibi çıkmış. Bakın burada bir F harfi çıkmış. <clears throat> Gürsoy gibi bir soyadı gibi sanki bak. Gür gibi, Gürsoy gibi bir şey yazıyor ama burada arkadaşlar bilemedim yani. Bakın burada gene aydınlık kapılar var. Yine temiz temiz yollar var. Bak burada bir bacak çıkmış. Ayak ve bacak sanki böyle alçıya alınmış gibi. Yani bir yakınınızın böyle bir şeyine şahit olabilirsiniz. Bir hastane ziyareti gibi bir ziyaretiniz de çıkmış yani. Ya bir hastane ziyareti gibi bir şey yapacaksınız ya da bir yakınınızın bacağıyla ilgili bu problemi duyacaksınız. Böyle bir ziyaret edebilirsiniz. Şimdi bugünlerde var ya sen böyle akrabaların, eşin, dostun bunların bütün yüklerini sanki üzerine almışsın. Şimdi böyle evet temiz temiz yolların var. Bir tatile gitmek falan istiyorsun ama bu tatile kadar sen bu insanların şimdi bu insanların hayatlarına dokunmaktan kendi hayatına zaman ayıramıyorsun. Şurada iki tane birleşmiş yüzük var. Bak gördün mü? Birisinin nişan, bir böyle sevdiğin birisinin mutlu bir gününe gideceksin. Böyle nişan gibi, düğün gibi onun mutluluğuyla mutlu olacaksın gibi görünüyor. Etrafta biraz laf söz var. Şimdi böyle senin yeni birlikte olduğun biri var, bekar arkadaşım diyeyim. Senin yeni birlikte olduğun biri var. Biraz etraftan sözler, etraftan bu senin birlikte olduğun kişiyle ve seninle ilgili böyle ufak tefek laflar, sözler kulağına gelecek. Böyle bir durumlar çıkmış yani. Sakıncalı durumlar. Şurada iki tane kısmetin bak böyle ikisi de balık gibi gördün mü? İkisi de böyle deniz kızı gibi, balık gibi gösterdiğimi zannedip gösteremeyen ben. Şurada bir R harfi çıkmış. Bak baş harfi R olan mesela böyle Reyhan olabilir. Ne bileyim Recep olabilir <laughs> belki. O R harfli kişiyle bir telefon görüşmesi yapıyorsun. Aydınlık aydınlık kapıların, temiz temiz yolların var. Çok güzel yollara gideceksin. Bak böyle hayatına birisi girmiş. Her şey çok yolunda gidiyor. Her şey çok güzel gidiyor. Evet belki böyle daha önce evlenmiş, boşanmış biri olabilirsin. Böyle bir çocuğun var. Onunla ilgili bazı sıkıntılı durumların var. Evet bugünlerde de oldukça onunla ilgilenmen, ona zaman ayırman gereken bir süreçlerden geçiyorsun. Ama böyle aşk meşk konularında kafan çok rahat. Fakat böyle maddi açılardan biraz sıkıntı çekiyorsun. Bir de böyle bugünlerde kendinde bir değişim, dönüşüm yapmak istiyorsun. Bunlar için de bilmiyorum ki acaba uygun bir zaman mı? Ama böyle ne bileyim belki de uzun zamandır saçlarının rengini değiştirmek istiyorsun ama çok radikal kararlar vermemeye çalış. Böyle söyleyeyim. Belki sonra pişman olabilirsin. Bak hatta burada gördün mü? Saçını kestirmişsin, boyatmışsın. Ne bileyim belki saçın sarıydı, simsiyah boyatmışsın. Böyle bir durum. Tam böyle olduğunun zıttı bir şeyler. Çünkü bir değişim, dönüşüm sürecine girmişsin. Böyle hayatına yenilikler katmak istiyorsun. Bu rutinlikten sıkılmışsın. Evet böyle söyleyeyim sana.
Hep böyle ikili ikili konuşmalar birileriyle. Bak birisiyle burada bir bak şurada gördünüz mü? İki kişi böyle bir kalabalığın içine gireceksiniz. Böyle bir kalabalık ortama gidiyorsunuz. Güzel temiz bir kalabalık, oldukça eğlenceli çıkmış. Şimdi birisinden bir tatil teklifi alabilirsin dedim. Evet, bu tatil teklifi belki de geldi sana. Şimdi sen bunu değerlendirsen mi değerlendirmesen mi bunu düşünüyorsun. Bu konuda karar veremez gibi çıkmışsın. Ama çok güzel kısmetlerim. Gitsen senin açından çok iyi olacak. Çok güzel eğleneceksin falan. Evet, hadi bir de o canım benim. Hadi bir de tabağımıza bakalım. Siz görmüyorsunuz ama burada benim bir tane, şimdi göstereceğim size. Burada benim bir tane minnoşum var da göz kırpıyor bana. Hadi bakalım şunu bir dökelim. Bakın şimdi size kimi göstereceğim. Gördünüz mü? Mia, canım, oğlum. <laughs> Evet, hadi devam. Bakın sıkıntılarımızdan sıyrılıyoruz. İnşallah böyle çok güzel zamanlar geliyor. Sıkıntılı zamanlarımızı atıyoruz gidiyor. Bak tertemiz hanenin içinden temiz uzun bir yol çıkmış. Şimdi bugünlerde böyle biraz hastane ziyaretleriniz falan filan çıkmış. Ha, sizinle ilgili bir durum değil ama sizin belki yakınınızla ya da bir arkadaşınızla ilgili bir durum olabilir. Bakın aydınlıklar, temizler. Şurada bir A ve 3 rakamları çıkmış. Birkaç damla gözyaşım var. Şimdi böyle uzun zamandır bir şeylerin olmasını bekliyorsun. Olmuyor, olmuyor ya. Ama birdenbire <laughs> birdenbire çözülecek. Birdenbire olacak ve sen böyle bunun bu sefer bu olduğu için ağlıyorsun ya. Bak şu dışarıdan gelen kısmetlerine bak. Kocaman kocaman balıklar var. Şimdi böyle bir iş yeri değişikliği gibi bir şey olabilir. Çalıştığın yerde, evet kalabalık bir yerde çalışıyorsun. Bugünlerde biraz memnuniyetsizliklerim var. Sanki böyle bir değişiklik gibi bir şey olabilir. Başka bir yere geçecek olabilirsin. Şimdi belki de kendinden üst olan birileriyle anlaşamıyorsun. Başka bir yere geçecek olabilirsin. Şurada kocaman bir koyun çıkmış, gördünüz mü? Bir adağınız varsa bu olacak. Bunu gerçekleştireceksiniz. Şurada birisi var, elinde bir şey getiriyor size. Bakın böyle <clears throat> bu bir evcil hayvan gibi sanki. Acaba böyle bir evcil hayvan almayı falan mı düşünüyorsun? Hani belki böyle kendini yalnız hissediyorsundur. Bundan dolayı bir evcil hayvan falan almak istiyorsundur. Ama bence şimdi alma. Çünkü hiç doğru bir zaman değil bunun için. Çünkü eğer şimdi alırsan böyle o hayvanın, hani böyle retro dönemleri falan filan diyorlar ya, o hayvanın hastalıkları, sıkıntıları falan çok uğraşırsın. Evet, böyle bir durumlar çıkmış. Yani böyleymiş ben de. <laughs> Ben de sanki çok biliyormuş gibi ama böyleymiş yani arkadaşlar. Yine de size uyarayım. Bir tarafı balık, bir tarafı koyun. Bakın çok güzel kısmet. Burada bir H harfi çıkmış. Bakın böyle sizin Şimdi uzun zamandır sizin böyle bir inşaat işi gibi bir şeyleriniz çıkıyordu ya. Bakın bununla ilgili burada bir büyük bir boş büyük bir alan var ve burada büyük bir çalışmalar var. Burada çok büyük çalışmalar var ve burayla ilgili çok güzel haberler geliyor size. Bakın şuradaki kocaman balığınıza bakın. Çok büyük, böyle yavrusu bile var yani. Çok büyük kısmetler. Bak burada bayram şekerleri çıkmış. Yakında çok büyük, çok güzel mutluluklar yaşayacaksın. Böyle tam da her şey yoluna giriyor. Her şey senin istediğin gibi olacak. Çok az bir zaman kalmış. <clears throat> Bir dönem sanki böyle yurt dışına gitmek ister gibi çıkmışsın. Aslında yolunda açık çıkmış. İstersen gidebilirsin yani. Burada bir horoz var. Büyük ses getiren güzel haberler gelecek. Güzel güzel haberler geliyor. Peş peşe geliyor. Şimdi sen var ya böyle uzun zamandır işte iş kısmeti arıyorsun, bulamıyorsun. Yani böyle bulduğun işlerde senin deyiminle dandik dundik işler oluyor. Şimdi sen böyle ufak demedin, ufak deme, ne bileyim büyük deme, küçük deme git diyorum ya. Sonunda güzel bir iş fırsatı yakalayacaksın. Böyle var ya herkes şaşıracak yani. Tam da istediğin gibi olacak. Hiç merak etme. Az zaman kalmış, azıcık daha sabır ne olur. Olacak bak göreceksin. Şimdi var ya söz büyüdür arkadaşlar. Ağzınızdan çıkan sözlere dikkat edin. Şimdi ağzımızdan çıkan şeyler kaderimiz olur, başımıza gelir. Ağzınızdan çıkan şeylere dikkat edin. Lütfen hep güzel düşünün, hep güzel şeyler duyun. Kulaklarını güzelliklere aç. Sana kötü söz söyleyen insanlardan uzak dur. Hep güzel şeyler. Çünkü her şeyin en güzelini hak ediyorsunuz. Bakın aydınlık iki tane kapım var. Çok güzel temiz kapıların açılıyor. Yolların hep açık çıkmış. İnşallah çok güzel yollara gideceksin. Çok büyük ses getiren güzel güzel haberler gelecek sana. Bundan sonra hep çok mutlu olacaksın. İnşallah her şey tam da istediğin gibi olacak arkadaşım. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Bakın Mia ile benim <laughs> bugünlük Mia ile benden bu kadar. Canlarım benim. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki falda görüşmek üzere. Hoşça kalın.